Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte bir palyaço oyunu oynuyoruz.
<clears throat> Evet. Arkadaşlar ben oynayacağım.
Evet, ben ben sana ne ne yapacağımızı söyleyeceğim zaten.
Evet, ben ilk defa oynuyorum şu anda ve ilk defa görüyorum bu oyunu da.
Arkadaşlar Ghost modu re- reklamı iptal veriyor.
Hmm.
Videoyu iptal veriyor.
O zaman biz de normalde oynayalım.
Evet, onu görünmeden.
Allah'ım korkuyorum.
Onu görünmeden yavaş yavaş gideriz.
Ben görünsem de görünmeden görünmesem de yine korkuyorum.
Ha. Aynen.
Freaky Clown.
Claw, Claw, aynen. Şimdi bir arabadayız. Bir tane de çocuk var. Ve bizim palyaçomuz geldi.
Palyaço arabası.
Evet, palyaçomuz geldi.
Ice Cream'e aşırı benziyor.
Arkadaşlar, bildiğiniz palyaçolar böyle çocuk, sirkus olur, çocukları eğlendirir ama bu palyaço bambaşka bir şey.
<clears throat> Aynen.
Rod'a çok benziyor zaten.
Wanna see a trick?
İnanılmaz şeyler görmek istiyor musun diyor. Şimdi çocuğu hipnoz ediyor.
Here you go.
Bak.
Allah. Çocuğum ne yaptın sen ya?
Bisikletini de aldı arkasına. Bir şey yapma.
Allah Allah.
I can't wait to add to my collection.
Çocuk sen neden salak gibi atladın?
Bisikletini neden alıyor ki?
Bilmem.
Ha, şey için. Ben söyleyeceğim sana sonra.
Let's go for a ride.
Şimdi arabası bozacak. Biz de arkasından gideceğiz. Bineceğiz arkasından, sonra da gideceğiz.
Ay ben korkuyorum ama.
Ben oynayayım istersen.
You piece of crap.
Allah.
Arabası bozuldu. Şimdi arkadan arabaya bineceğiz.
Yo buraya geliyor.
Should have chucked it when I had the chance.
Arabasını tamir ediyor işte. Sen şimdi kapıdan, arabadan çık. Arkadaşlar ben bunu indirmiştim.
Çalın.
Silip yükledim. Çünkü ablama başını da gösterecektim. Heh, gidiyoruz. Çocuk bize saldırmasın.
Neden? Nereye?
Bakın.
Ah Niki.
Scary Teacher'daki.
Evet.
Ve bakalım bize ne, bizi ne maceralar bekliyor.
Ay nereye gidiyor?
Arabamızı da oraya bıraktık ha.
Kız nereye gidiyoruz la biz?
Şimdi saklanacağız. Bizi görmesin diye. Hadi bakalım. Evet. Şimdi şunlara saklanacaksın.
Allah. Ay korkuyorum ama ben.
Let me fix this once and for all.
Saklan. O göze tıkla. Heh. Saklanıyoruz. Şimdi bunu izliyoruz. Buraya geçemiyoruz. Şimdi çocuğu alıyor.
Welcome home, my
Bisikletiyle.
Ya bisikleti niye alıyor?
dear friend.
Bilmiyorum. Bisikletle bir yerlere gideceğiz haritayla.
<clears throat>
Haritayla bisiklet bir arada bir yerlere gideceğiz. Hadi bakalım.
Şifreyi de giriyor.
Çok komik geliyor ya.
Şifreyi de giriyor ya. Şifrede de bir şey var. Hepsini çözelim. Hepsini çözeceğiz.
Bence de.
Nasıl bitirmenin bir yolunu bulursak size final videosu da çekebiliriz.
Salak bari kapıyı kapatsanıza. Ha.
Arabadan şey alacaksın. Harita.
Hı, tamam.
Orada map yazıyor. Orada map var.
Alalım şunu.
Şimdi bisiklete gideceksin.
Tamam.
Şimdi şu sarı olan yere basacaksın. Buraya git. Herkes oraya gidiyor zaten.
Hı.
Herkes oynadığında hep oraya oraya gidiyorlar zaten. Dog şey yazıyordu. Dog ne demekti? Köpek evi gibi bir şey. Ama bu palyaço her yerde ya. Arabasını da getirmiş.
Hı.
Bir kere bir kere yakalandığında game over oluyorsun.
Oha abi.
Extreme'de de oynamıyoruz zaten.
Bu şimdi nerede, dışarıya falan çıkmıyor değil mi?
Yok, hapsin oralarda.
Ay.
Evet.
Olmaz falan çıkayım. Yani bizden uzak mı?
Yani bak arabası da var. Bizi takip etmiş.
Hı.
Allah, karşıda çıkmayalım. Kaç kaç orada. Geliyor. Saklan.
Allah.
Oo, nasıl ödüm koptu biliyor musun? Bir dakika bekle, gitsin o tamamen. Tamamen gitsin.
Sen oynasana.
Ben mi oynayayım?
Hı hı. Al. Arkadaşlar şu anda Muhammed oynuyor.
Arkadaşlar şu anda ben başka bir yere gideceğim.
Nereye gidiyor mu?
Başka yere. Buraya mı gidelim?
Git.
Okul. Okula gidiyoruz.
Ha, okul. Tamam, okula gidelim. Belki öğretmen çıkar.
Okullar ne zaman açıl açılacak?
<laughs> on ya da on bir Eylül'de. İki ayımız kaldı. Ben
Allah. Orada. Küçük palyaçomuz orada.
salak pay.
Eğilme de var bunda.
Ne?
Eğilme de var.
Ha. Rod'da yok muydu?
Biz Rod'da eğilme var. Bunda da var. Ama bunda zıplama yok. Aynı Rod gibi. Ben buraya girdim çünkü o salak bizi görecekti.
Hı. Buradan görmüyor mu?
Yani ben bir kere oynadığımda buraya girdiğimde beni yakalamıştı.
Hmm.
Hemen de game over olmuştu. Allah sesi duymadı değil mi? Allah geliyor.
Geliyor, geliyor.
Allah. Sen nereye gidiyorsun? Nereden nereye?
Nasıl tırstım biliyor musun?
Tamam bence.
Buraya gidelim. İnşaat alanına gidiyoruz.
Allah daha da kötüdür kesin.
Nasıl ya?
Hı.
Allah, burası çok büyük.
Hı. Ay ay ay.
Şimdi şu start'a basacağız.
Bence o gelecek. Gelecek gelecek, bence saklan.
Bence de. Allah, sesini kısalım mı?
Kız.
Aynen kısalım. Nerede bu salak palyaço? Allah, yakınlarda bir yerde. Orada sanki, burada. Orada.
Evet.
Biz bence buradan kaçalım.
<laughs> E yine olacak.
Şuraya gidelim ya.
Bence biz bunu oynamayalım.
Yani dondurmacı da çok benziyor. Buradan gidelim. Burada çocuk var.
Hı.
Bak. Ama sonradan bir yere götürüyor. Arka taraftan çekiçle burayı kırmamız lazım.
O zaman camdan gir.
Camdan. Girelim de o da içeride abla.
Hı.
E nasıl gideceğiz? Keşke Ghost Mode olsaydı da onu gününü gösterebilseydik.
Hı.
Böyle normal mod çok zor oluyor. Bizi, sizi görüyor arkadaşlar, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. O sıkıntı.
Şuraya saklanayım. Hı.
Sadece kırmızı çöp bidonuna saklanabiliyoruz. İyi pis pis koktuk ya.
<laughs>
İyi pis pis çocuk olduk ya. Pis koktuk.
Allah sanki geliyor gibi.
Sanki geliyor. Geliyor galiba. Oha, bu da aynı Rod gibi, kafasına bakın.
<laughs>
O da maske galiba.
Biz neden hep böyle saklanıyoruz ki? Bize ne?
Ama burun, kırmızı burnu da aynı normal palyaço gibi.
Girelim içeriye hepsi.
Yakında yakında. Hatta geliyor da.
<laughs>
İnşallah bizi burada görmez.
Yedi kaldı çocuk da burada.
Bize bir şey yapmıyor bu çocuk galiba.
Yapmaz.
Yapmaz yapmaz. Bizi, bizi görünce hiçbir şey yapmıyor çünkü.
Bu da zaten yavaş koşuyor.
Hı.
Koşmak değil de yürüyor.
Bence şuradan gidelim.
Bir ne zaman bilmiyorum ama o çocuğu çocuğun yerini değiştirecek. Biz buraya saklanalım ya. Araba da aynı Rod'un arabası gibi arkası açılıyor.
Aynen.
Ama burada hapis yok.
Hı.
Rod, Rod en kötüsünü yapıyordu. Hapise atıyordu çocuğu.
Hı.
Bunun ikinci oyunu falan bir şey var mı bilmiyorum. İnşallah yoktur. Çünkü bu palyaçodan artık kurtulmamız gerekiyor galiba. Allah geliyor. Eğil eğil eğil. Eğilme yok.
İyi.
Ama eğilemiyoruz. Yakaladı bizi.
Game over olduk artık. Kapatalım mı?
Bir dakika. Şimdi bir bitiriş yapalım burada. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bye bye.
Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.